Şu an YouTube'a bağlanmak üzere öğretmenim. Bağlansın, sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam. O zaman öğretmen eğitimlerinden devam edeceğiz.
Evet öğretmenim. Özlem öğretmenim tekrar sanırım bağlandık. Kusura bakmayın, tekrar hoş geldiniz. Sevgili <laughs> Evet, öğretmenlerim masal okulu.
Tekrar hoş bulduk. Masal gibi oldu aslında.
Evet, masal gibi oldu birazcık.
<chuckles> Biz buluşmak istiyoruz ama bir engel var ama o engeli başardık.
<laughs> Evet, başardık sonunda.
Atlattık.
Bir aradayız tekrar.
<chuckles>
En son öğretmen eğitimlerinde kalmıştık. Dilerseniz tekrar oradan bir alalım. Belki sevgili öğretmenlerimiz dinleyememiş olabilir.
Evet.
Tekrar bize öğretmen eğitimlerinden bahsederseniz çok memnun oluruz.
Evet. İstanbul Masal Okulu'nda aynı zamanda öğretmen eğitimleri veriyoruz. Şu ana kadar biz burada 100 öğretmene 80 saatlik bir anlatıcılık eğitimi verdik.
Hı hı.
Daha sonra bu öğretmenlerimiz eğitimlerini hem kendi sınıflarına ayrıca çeşitli devlet okulundaki kütüphanelere de taşıdılar. Burada ben şunun altını çizmek istiyorum. Sadece kendi kütüphanelerine gitmedi öğretmenlerimiz ve İstanbul'un <chuckles> dört bir köşesine dağıldılar açıkçası ve çocuklarla buluştular.
Hı hı. Çok güzel.
Ayrıca bu öğretmenlerimiz daha sonra hizmet içi eğitimler verdiler ve bu şekilde biz aslında yüzlerce öğretmenle buluşmuş olduk.
Güzel.
Ve evet, kesinlikle.
Ulaşmış oldunuz.
Ve bu noktada aslında bu anlatıcılık eğitimleri sınıflara da taşındı ve öğretmenlere öğretim süreçlerinde başka çok güzel ufuklar açtılar. Öğretmenlerimizden de zaman zaman buraya geldiklerinde yahut da bu telefondan vesaire duyuyoruz, bunları işitiyoruz, çok güzel haberler alıyoruz.
Hı hı.
Bir de bu süreçte biz 3.
Çok güzel öğretmenim.
50 öğretmenimizi alamadık pandemi dolayısıyla. Ama online eğitimlerimize devam edeceğiz.
Evet.
Bu süreçte de epey yoğun çalıştık. Biz ne yaptık? Bir öz değerlendirmemizi yaptık ve çok güzel bir program hazırladık.
Hı hı.
Çünkü aslında buradaki başarının bir sırrı da şu. Çok iyi bir iş çıkarıyor olabilirsiniz. Fakat daha iyisini nasıl yapabilirim? Yahut da bizim bir ihtiyacımız var.
Yapabiliriz, değil mi?
Bu ihtiyacı karşılama noktasında bizim programımız nasıl olmalı? Bunun üzerine epeyce kafa yorduk ve şu an çok daha çocuk merkezli, çok daha böyle öğrenme merkezli, bu anlatıcılık eğitimlerinin sınıfa nasıl yansıyabileceğini üzerine böyle çok güzel bir eğitim programladık. 36 saatlik Ekim ayında da öğretmenlerimizle onu paylaşacağız inşallah.
Evet.
Aa, çok güzel, çok güzel. O zaman öğretmenlerimiz bir sabırsızlıkla bekliyorlar bu eğitimleri. Eminim öyledir. Özlem öğretmenim, bir de çocuk masalcılar çalışmanız var sanırım. Birazcık da çocuk masalcılardan bahsedelim mi?
Aslında biz Türkiye'de, belki de dünyada, çünkü araştırdım ve bulamadım, bir ilki başardık. Bir ilke imza atmış olduk İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çatısı altında ve çocuk masalcılar yetiştirdik.
Hı hı. Hı hı.
Onlar cumartesi günleri buraya geldiler ve 30 saatlik bir eğitim aldılar, anlatıcılık eğitimi aldılar. Ve buradan velilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Çünkü çok çok uzak köşelerden geldiler, yavrularımızı bizlere getirdiler. Ve daha sonra biz bu çocuklara birer rehber öğretmen, rehber masal öğretmen atadık.
<chuckles>
Ve öğretmenlerimiz birebir ilgilendiler.
Aa, çok güzel.
Daha sonra buradaki eğitimler burada kalmadı. Bu işin bir büyüsü de bu zaten. Hep biz taşınıyoruz. Bu büyüm, bu tohum başka yerlere de serpiliyor gerçekten.
Hı hı. <chuckles>
Ve rehber masal öğretmenimiz, hani tabiri yerindeyse çocuğumuzun elinden tuttu ve kütüphane kütüphane dolaştı. Öncelikle çocuğumuz kendi okul kütüphanesinde anlattı.
Aa, çok.
Daha sonra farklı okul kütüphanelerine gitti. Ben de gittim.
Hı hı.
Ben de bir rehber masal öğretmeni olarak bir çocuğumuzun yanında gittim ve şuna şahit oldum. Bu beni çok büyüleyen bir şey oldu. Gerçekten evet, öğretmen olarak bizler ilham oluyoruz. Çok büyük bir ilham oluyoruz çocuklara ama çocuk en büyük ilhamı gerçekten de çocuktan alıyor. Çünkü oraya gittiğinde ya kendi yaşıtlarıyla, hatta bazen kendinden daha büyüklerle veya küçüklerle birlikte oldu ve onlara masallar anlattı, onlarla bir şeyler yaptı ve aslında bir sahne performansı da bir nevi.
Çocuktan alıyorum.
Ve bunu gören çocuklar ben de yapabilirim, ben de yapabilirim dediler ve ilham aldılar.
Evet.
Bu noktada da çok güzel bir iş başardık. Evet, böyle bir çalışmamız vardı ve çok güzeldi. <chuckles> Anıl Hocam, paylaşmak iyi geldi.
Çok güzel. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Özlem öğretmenim, biliyorsunuz biz İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeyiz ve 39 ilçemiz var. Sanırım bu 39 ilçede de masal okulları açma gibi bir planınız var, değil mi?
Evet. Aslında bu biz İl Milli Eğitim Müdürümüz Levent Yazıcı'nın çok büyük bir talebi.
Biraz
Bizlerden bunu istiyor.
Hı hı.
Çünkü buradaki başarı gerçekten çok büyük. Burada çok büyük bir atmosfer, büyü var ve sınıf ortamına yayılıyor. İnsanlara geçiyor bu. O yüzden ve öyle ki bir ay gibi kısa bir sürede ve biz reklam vesaire bir şey yapmadık. Ona rağmen bütün randevularımız doldu ve talepleri karşılayamadık.
<chuckles> Ne güzel, ne güzel.
İl Milli Eğitim Müdürümüz de tamam dedi o zaman. Başka ilçelerde de bunu açalım. Biz de şimdi çok güzel haberler alıyoruz. Birkaç ilçemizden geldi, mekan bulmuşlar. Hem onlar buraya geliyorlar, bizden hikayemizi dinliyorlar.
Çok güzel.
Aynı zamanda bizler saha ziyaretlerine gidiyoruz. Böyle bir buluşma içerisindeyiz ve çok güzel haberleri yakında hep beraber inşallah alacağız.
Aa, şunu söylemek istiyorum, bunu es geçmeyeyim ben.
Bizlerle paylaşacaksınız. Peki, çok teşekkür
Buradaki büyü aslında sadece İstanbul'a değil, Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı.
<chuckles>
Hatta geçtiğimiz Şubat ayında Türkiye'nin her bir ilinden, neredeyse her bir ilinden il koordinatörlerimiz buraya geldi.
Hı hı.
Ve biz burada bu çatı altında buluştuk, çalıştayımızı yaptık.
A, çok güzel.
Daha sonra akşamında tekrar buluştuk. Burada sobamızı yaktık, çayımızı demledik, kestanelerimizi pişirdik, masallarımızı anlattık, sohbetleştik.
<chuckles> Çok güzel.
Ve öğretmenlerimiz şunu söylediler bize, biz buradan çok büyük bir ilham aldık ve biz bunu illerimize taşımak istiyoruz. Bu bakanlığımız da bunu destekliyor ve bu noktada bakanlıkta da çok büyük çalışmalar yürütülüyor.
Hı hı.
Onların da hepimizin yolu açık olsun inşallah.
Bakanlığımızın bir projesi var zaten biliyorsunuz.
Onlara da sevgiler buradan.
Anadolu Masalları.
Evet.
Bakanlığımız da Anadolu Masalları projesini devam ettiriyor. O projede destek oluyorsunuz. Peki Özlem öğretmenim, neden masallar? Neden masal anlatıcılığı?
Çok, çok büyük bir soru. <chuckles> Ama ben bunu derleyip toplamaya çalışacağım insanları da sıkmadan.
Evet.
Şimdi şöyle, Profesör Doktor Sedat Sever'in bir sözü var.
Mutlu oluruz.
Benim çok sevdiğim ve zihnime kazıdığım. Diyor ki, çocukta geliştirilmesi gereken iki şey vardır. Biri yürek, ikincisi bellek. Yani şuna baktığımızda şöyle düşünüyorum. Bizler öğretmen olarak, insan olarak ve hatta toplum olarak düşünen, duyarlı bireyler yetiştirmeliyiz. Düşünen, duyarlı bireyler.
Evet.
Ve bu noktada masallar öyle naif, öyle tatlı bir araç ki bizlere, öğretmenlere, aslında tüm insanlığa.
Hı hı.
Ve çocuğun çok yönlü gelişimini sağlıyor. Dilsel, bilişsel, ki dil ve düşünce zaten birbirinden ayrılabilen kavramlar değiller. Aynı zamanda toplumsal, sanatsal gelişimini de sağlıyor çocuğun ve kişilik gelişimini de.
Evet.
Şimdi bu başlıklar aslında saatlerce konuşulabilir ama ben burada hem öğretmen gözüyle bir bakış açısı yakalamak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi ben bu anlatıcılık eğitimlerini bu bakış açısını sınıfa nasıl taşıyabilirim ve neden taşımalıyım? Şimdi neden sorusunu öncelikle cevaplayalım. Şimdi öğrenme sürecine baktığımızda çocuğun, hatta herkesin öğrenme sürecine baktığımızda sinir bilimciler diyor ki öğrenme ancak ve ancak duygusal bağlantı kurulduğu zaman gerçekleşebilir. Yani öğretmen olarak biz şunu dememiz gerekiyor.
Evet.
Biz çocukların duygularını tetiklemeliyiz. Peki bunu nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Yine Profesör Doktor Almanya'dan kendisi Hüther diyor ki bize elimizde iki araç var.
Hı hı.
Birincisi oyun, ikincisi masal. Çocukların duygularını tetiklemek için bunları kullanabiliriz.
Ah.
Şimdi burada hemfikiriz, bunları kullanmalıyız.
Kullanabiliriz.
Peki nasıl kullanacağız? Sınıflarımızda direkt masalları anlatabiliriz. Hem kendi kültürümüzden ki kültürel kodların da çocuklarımıza geçmesi amacıyla ve aynı zamanda dünyalar arası barışı sağlamak amacıyla dünyanın her kültüründen aslında masalları anlatmamız gerekiyor.
Evet.
Burada en önemli çerçeve de masal anlatırken bence ben anlattığım hikayemde, masalımda nasıl bir dünya sunuyorum çocuğa. Eğer benim içim temizse bu noktada ve masalımı çocuğuma anlatabilirim.
Peki bir de evet masalı ben anlatabilirim ama şimdi şöyle bir ilişkilendirme yapmak istiyorum. 21. yüzyılda eğitim öğretim anlayışında aslında bizim yetiştirmemiz gereken öğrenci modeli diyeyim, hani eleştirel düşünmeyi bilen, yaratıcı olan, işbirliği içerisinde olan ve iletişim becerisi yüksek olan bireyler yetiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki bunu anlatıcılıkla nasıl sağlayabiliriz? Şimdi ben öğretmen olarak öyle etkinlikler, öyle görevler tasarlarım ki bunu masal öncesinde, esnasında veya sonrasında yapabilirim. Çocuk bu görevleri, bu etkinlikleri yerine getirirken eleştirel düşünmek, çok yönlü düşünmek, o fikirleri dinlemek ve aynı zamanda görmek ve işbirliği içinde olmak zorunda kalır bu görevleri yerine getirirken.
Hı hı. Oyunlarla.
Yahut da bunları yaparken aynı zamanda iyi bir iletişim içerisinde olması gerekir.
Hı hı.
Hem kendiyle, çünkü çocuk kendine de sorular soruyor ve arkadaşlarıyla ve aynı zamanda öğretmeniyle. Bu yüzden bu noktada bizler öğretmen olarak çok güzel, çok yaratıcı etkinlikler tasarlayabiliriz. Bir de masalın tabii böyle bir büyülü dünyası var ya, orada her şey mümkün.
Evet.
Her şey, sınırsız olanaklar var. Burada çocuk aslında kendini büyük bir yaratıcılığa açıyor, bir kapı aralıyor. Biz de öğretmen olarak bu yaratıcılığı kullanabilir ve masalları bu anlamda bir araç, bir tetikleyici olarak görebiliriz.
Masal o zaman bize bu konuda çok yardımcı oluyor.
Evet, bir de son şunu söylemek istiyorum Anıl Hocam. Aslında masal bizi yaşama da hazırlıyor.
Hı hı.
Çünkü onlar tamamen hayal ürünü değiller. Aslında bir bilgelik var orada.
Evet.
O yüzden bu noktada çocuğu yaşama hazırlaması muhteşem bir şey. Ve çocuk aynı zamanda masal dinlerken kendiyle de bir bağ kuruyor, kendi yaşamıyla da bir bağ kuruyor.
Hı hı.
Ve aynı zamanda öğretmeniyle bir bağ kuruyor. Bu noktada gerçekten evet, elimizden böyle çok tatlı, çok naif ve çok sağlam, güçlü bir şekilde tutan bir araç bizler için masal ve anlatıcılık.
Hı hı. Çok güzel. Özlem öğretmenim, biliyorsunuz öğrencilerimiz kısmi de olsa okullarında bir uyum sürecine girecekler. Peki bu uyum sürecinde masaldan yararlanabilir miyiz?
Evet. Şimdi çocukların okula uyum sürecinde birinci olarak karşılanması gereken ihtiyacı ne? Belki önce bunu cevaplamalıyız biz. Ve geçtiğimiz cumartesi biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un bir basın açıklaması vardı, bir basın toplantısı vardı.
Hı hı. Evet.
Orada kendisi de altını çizdi. Özellikle okul öncesi ve ilkokul çocukları için dedi ki bizim burada yani öncelediğimiz şey aslında çocuğun duygusal ihtiyacı.
Hı hı.
Çünkü çocuk zaten öğrenmeye baktığımızda dedik ya, duyguları tetiklendiğinde ve kendisini güvenli bir atmosferde bulduğunda öğrenmeye açıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla masal da bu noktada çok güzel bir katalizör bizlere.
Hı hı.
O yüzden masalı kullanmalıyız ve aynı zamanda oyunları da. Peki nasıl oyun oynayacağız? Ben biliyorum, da izledim.
Evet.
Yaklaşık 50 dakikalık uzun güzel de bir videonuz var temassız oyunlar üzerine. Bu oyunları da Masal öncesinde veya sonrasında kullanabiliriz.
Temassız oyunlar üzerine, evet.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben öğretmen olarak deneyimlediğim en büyük şeylerden biri bu. İlk olarak bir köy okulunda çalışmıştım ve oradan itibaren de bunu kullandım. Paylaşmak istiyorum öğretmenlerimizle de.
Ne güzel. Hı hı.
Evet oyunlar var. Evet bir şeyler bir şeyler var. Bunları kullanabiliriz. Fakat biz bunları öğretmen olarak adapte de edebiliriz ki öğretmenlerimiz mutlaka bunu yapıyorlardır.
Hı.
Ve bence bu adaptasyon işlemini sadece biz değil öğrencilerimize de biraz bırakabiliriz. Çünkü şunu deneyimledim. Ben öğrencilerime dedim ki sizler birer öğretmensiniz. Şu şu kazanımlarınız var, bu konuları öğretmek istiyorsunuz. Ama öğrencileriniz oyun oynamayı çok seviyorlar.
Evet.
Peki onları eğlendirerek bunu nasıl yaparsınız? Benim için oyun üretir misiniz demiştim. Yani muhteşem, muhteşem kitap olabilecek oyunlar geldi.
Çok güzel. Değil mi?
Burada çocuklarımıza biraz fırsat sunalım.
Geri dönütler çok güzel değil mi?
Evet, hem de çünkü çocukların öğrenmeye, kendilerini açması için aynı zamanda ortama, öğretmene, oradaki arkadaşlarına ait de hissetmesi gerekiyor. Bu noktada onun ürettiği bir şeyin bir ortamda, bir bağlamda kullanıldığını görmek çocuk için çok çok büyük bir motivasyon kaynağı. Yani çocukların da yaratmasına izin verelim. <chuckles> Evet.
İzin verelim değil mi? Onlara da bu olanağı sunalım.
Kesinlikle.
Özlem öğretmenim, o zaman şöyle yapalım mı? Sizden madem çok güzel konuşuyoruz, bir masal dinleyelim mi bu bağlamda?
Tamam, masal dinleyelim. Sonra açılabilirse de şey açarız o zaman, filmimizi açarız. Şimdi biliyorsunuz bu pandemi dolayısıyla...
Videomuzu açabilirse, evet filmi. Eğer açılamazsa da ben söz veriyorum, yayın üstüne ekleyeceğim filmi.
Tamam.
Teknik anlamda sanırım bir sıkıntı oluyor ama ben eğer yayın bittikten sonra da hemen yine yayınlayacağım.
<chuckles> Tamam. Çok teşekkürler Anıl Hocam. Tamam Anıl Hocam, çok teşekkürler.
Buyurun, söz sizde.
Burada ben de bütün masal öğretmenlerimiz de bu büyülü atmosferde buluşmayı, çocuklarla buluşmayı çok çok özlediler. Benim de içime bu özlem çok yansımış olacak ki aslında çocuk sevgisini böyle anlatan bir masal buldum ve onu anlatmak, onu paylaşmak istiyorum.
Evet.
Bir de tekerleme söylemeyi çok seviyorum ben.
Ne güzel.
Bir tekerlemeyle başlayacağım. <chuckles>
<chuckles>
O zaman başlayalım.
Sizi dinliyoruz.
Tek tek tekerleme çocuklar el ele, gece oldu yatalım, sabah oldu kalkalım, oyunlar bizi bekler, günlerimiz mutlu geçer. Gün gele gün gele atını atlayıp gele, soğuk kapıyı örtüp gele, sıcak kapıyı açıp gele. O da ne? Açıl perde, saçıl perde, saklanmış güneş nerede? Acaba bizi mi unutmuş yoksa onu biri mi yutmuş? Masalımızı anlatalım. Güneş nerede? Bulalım. Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok uzun yıllar öncesinde çok güzel bir bahçe varmış. Öyle bir bahçeymiş ki burada elma büyüklüğünde kirazlar, kıpkırmızı kirazlar, mis kokulu elmalar yetişirmiş. Sizin hayal edebileceğiniz ve sevdiğiniz bütün meyveler varmış bu bahçede. Toprakların üzerinde mi? Orada çiçekler varmış, rengarenk yaseminler, mineler, güller.
Gözünüzün görebileceği bütün güzellikler bu bahçede mevcutmuş. Bir de bu bahçenin ortasında şöyle kocaman bir ev uzanırmış. Öyle güzel bir evmiş ki kıpkırmızı kiremitleri gökyüzündeki bulutlara değermiş. Kocaman pencereleri, güzel, ışıklı bir de kapısı varmış. Bu köyün çocukları en çok bu bahçede oynamayı severmiş. Bizim masal ormanın bahçesine de benziyor bu bahçe biraz. Mutlaka o çantalarını sırtlarından atarlar, o bahçede meyve ağaçlarının dallarına oturur, meyveleri bir güzel yer, sonra o çiçeklerin arasında oyunlara dalarlarmış. Cennet bahçesinde gibiymiş. Ama masal bu. Her zaman günler böyle geçmez. Bu masalda da öyle olmuş. Bu evin, bu bahçenin sahibi bencil dev çıka gelmiş. Çocuklar, devlerin ziyaretleri de kendileri gibi büyük galiba. Ve tam 7 yıl arkadaşının yanındaymış. Çocuklar da rahatlıkla oynuyormuş ama o gelince bahçenin bu halini görünce çocuklar içinde hepsini oradan def etmiş. Sonra da evinin etrafına kocaman gri kalın duvarlar örmüş. Yetmemiş. Üzerine bir de dikenli teller asmış. Çocuklar gelebilmiş mi dersiniz? Ama gelmişler de o duvarların dibinde oturmuşlar, eski günleri yad etmişler, mutluluklarını dillere dökmüşler. Çok özlemişler o bahçenin içinde oynamayı. Neyse günler böyle geçe dursun. Yaz güze, güz kışa, kış ilkbahara. Etrafta yine mis kokulu çiçekler, ağaçlar, kelebekler. Dünya güzelliklere bürünmüş. Ama devin bahçesi, devin bahçesi öyle mi? Onunkisine bir türlü bahar gelmek bilmiyormuş. Toprak bumbuzmuş, bumbuz. O ağaçlar o kadar donmuş ki çiçek falan açmak. O toprak bir gün bir çiçek başını çıkarmış topraktan. Hesaplarıma göre bahar gelmiş olmalı. Ama bir bakmış ki her yer bumbuz, tekrar sokmuş kafasını içeri. Korkmuş çiçek, bu ne demiş böyle? Yaz gelmiş, bahar geçmiş. Anneler böyle çilek reçelleri yapmış, vişne reçelleri yapmış ama bizim bahçede tık yok. Bencil devin evi mi? O da buzlar içinde kalmış. O güzel kiremitlerin hepsi aşağıya teker teker düşmüş. Pencereleri buz kesmiş. Hepsini çivilemek zorunda kalmış. Tahtalarla kapatmak zorunda kalmış ve bencil dev uzanmış yatağına. Demiş ki madem bahar bana gelmiyor ben onun hayalini kurayım. Ve uzanırken Kulağına bir ses, öyle tatlı bir ses gelmiş ki aman Allah'ım bir orkestra olmalı, bir müzik var burada demiş. Hemen üstünü başını giymiş, dışarı çıkmış. Aa, orkestra falan değil. Bu duyduğu bir kuş sesi. Bir de değil, etrafına baktığında yüzlerce, binlerce kuş olduğunu görmüş ve o kuşların konduğu dalların buzları çözülmüş. İçinden yine o elma büyüklüğündeki kirazlar, mis kokulu elmalar patlayıvermiş bir anda. Sonra Bencil Dev biraz daha dikkatli bakınca çocukların orada olduğunu görmüş. O an hatasını anlamış. Öyle mahcup bakmış ki çocuklar da onun o mahcup bakışlarını fark etmişler ve o koca devin o tombul bacaklarına gitmişler, sarılmışlar. Ve Bencil Dev o kadar duygulanmış ki o an çocuklara kalbinin şarkısını söylemiş. Bencil bir devdim ben, paylaşmayı hiç mi hiç bilmeyen, çocukları görünce birden pırpır etti kalbim yeniden. Çocuklar kucağıma koştu, o taş kalbim yumuşacık oldu. Pamuklara sarmalayıp durdu, sevgi kanatlanıp uçtu. İşte güneş onunla doğar, yağmur onunla damlar. Sevgiyle döner bütün dünya, kalp onunla hem atar hem tadar. <laughs> Ve Bencil Dev şarkısını söylemiş.
<chuckles>
Çocuklar bu Bencil Dev'i çok ama çok sevmişler. O eski dev mi? O çoktan uzaklara gitmiş Bencil Dev. Onun bencilliğinden eser falan kalmamış. O artık çocukların pamuk kalpli devi olmuş.
Kalmamış.
Gökten üç elma düşmüş. Biri masalımızı dinleyenlere, biri masalı anlatan bana gelsin, biri de kalbi sevgiyle çarpan bütün insanlara ve açılacak bütün masal okullarının başına gelsin.
Tamam. Allah sonra kadar.
<chuckles>
<chuckles> Öğretmenim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Anıl Hocam.
<chuckles> Harikaydınız, performansınız harikaydı.
Bu arada bu şarkıyı da ben yazdım. Böyle öğretmenlerimiz de şarkılar yazıp çocuklarla paylaşabilirler yahut da çocukların şarkı yazmasına izin verebilirler.
A, çok güzel.
Ben bunu da deneyimledim. Çocuklar çok güzel şarkılar yazıyorlar ve onları başka platformlarda buluşturmak, evet, çok güzel oluyor.
Hı hı. Yazıyor. Onların üretmeleri için değil mi?
<chuckles>
Çok güzel oluyor. Özlem öğretmenim çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir an önce sağlıklı günlerde İstanbul Masal Okulumuz öğrencilerimizle dolup taşar, öğretmenlerimizle dolup taşarlar.
Ben de çok Amin. <chuckles>
<chuckles> İnşallah bir an önce o sağlıklı günlere kavuşuruz.
<chuckles>
İnşallah bir sonraki yayınımızda yine oradan yapalım öğretmenim. Canlı canlı masallar anlatalım. Yine bir arada olalım.
İnşallah biz burada zaten bu süreçte devam edeceğiz online anlatımlara.
Devam edeceksiniz. İnşallah paylaşımlarımıza da devam ederiz.
Evet.
Kusura bakmayın sevgili öğretmenlerimiz, teknik bir sıkıntımız oldu ama inşallah onu hallettik. O zaman Özlem öğretmenim, 2023 vizyon projelerine Masal Okulu'nun çalışmalarını takip ediyoruz. Oradaki koordinatör öğretmenlerimize çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıklı günlerde.
Sizler de kendinize çok iyi bakın. Bizler de çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese kucak dolusu sevgiler.
Biz teşekkür ederiz. Sevgiler, saygılar. İyi günler.
<chuckles>